Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Ben DM Gayrimenkul Ailesi'nden Can Ekal. Arkadaşlar şu anda 4+1 tam müstakil havuzlu bir villa tanıtımına geldik. Villamız 330 metrekare arsa payına sahip olup 150 metrekarede net kullanım alanına sahiptir. Hemen şöyle villamızın bahçe kısımlarını gezelim. Ondan sonra villamızın içine geçtikten sonra da daha da güzel detaylı bilgilerini vermek istiyorum. Şimdi videolarda buraları açık göreceksiniz ama buraları villamız tam bittiği zaman komple kapanacak. Yani iki villayla da bağınız kopacak. Tam müstakil haline alacak. Hemen şöyle villamızın arka tarafına doğru geçelim. Villamızın arka tarafında da kullanım alanı mevcuttur. Yani bu kullanım alanını isterseniz böyle kapatıp yani kış balkonu tarzında yerler yapma imkanınız var. Çünkü komple size ait olan bir villadır. Buradaki klima boruları her şeyi odalarına kadar çekilmiş. Klimanızı aldığınız zaman ünitelerinin koyulacak yerlerine kadar yapılmıştır. Hemen villamızın arkasından geçtikten sonra diğer yani villamızın sol tarafına düşen bir payda aynı şekilde diğer tarafta da gördüğünüz gibi aynı tarafı bu tarafta kapanıp iki tarafta da bağınız kesilecek dediğim nokta bunlar. Yani buraları kapattıktan sonra bu taraftaki villayla da öteki taraftaki villayla da hiçbir bağınız kalmayacak. Şimdi arkadaşlar ben hemen villamızın içine geçiyorum. Siz hemen şöyle dışarıdan çok kısa bir görüntüyle bir görün. Ondan sonra içeride buluşalım. Evet arkadaşlar hemen villamızın kapısından içeri giriş yaptığımız gibi bizi hol ve hemen alt katımızda bulunan tuvaletimiz karşılıyor. Alt kattaki ortak kullanım tuvaletimiz ve banyomuz mevcuttur. Duşakabinimiz ve karşıdaki fayansların renklerini zaten görüyorsunuz. Ciddi anlamda çok çok güzel uyum olmuş. Hemen böyle size almak istiyorum. Evimizde görüntülü diyafonundan tutun her sistemine kadar yapılı. Evimizdeki bütün spot ışıklarına kadar kullanılmış. Yani evinizde avize kullanma gereğiniz yok. Ondan sonra merdivenin altına geldiğimizde evimizin sahibi çok güzel buraya ayakkabılık ve portmanto tarzında dolap yapmış ve çok da hoş olmuş. Renkleri falan ciddi anlamda sade ve şık renk kullanmış. Hemen villamızın buradan giriş yaptığımız zaman salon bizi karşılıyor ve salonu oldukça da geniş.
Yani salonun renkleri olsun, fayansları olsun ciddi anlamda çok çok güzel renkler kullanmış ve mutfak da yani renk uyumuna direkt olarak tamamlamış. Dolaplarımız bildiğimiz lake beyazla boyanıp fayanslarımız antrasit renk kullanılmış. Ciddi anlamda da güzel olmuş ve kapaklarımızın hepsi asansör sistemlidir. Ve saklama alanları da oldukça geniş. Ve mutfak alanımız da oldukça geniş. Yani öyle kendini boğmamış ve sıkmamış. Ayrıyeten salon kısmı da oldukça geniş ve salondan hemen bu kapımızı açtığımız zaman ön taraftaki havuz alanımıza direkt geçişimizi yapabiliyoruz. Hemen alt kata da bir oda koyulmuş. Yani ailenizde yaşlınız olursa hani işte bana illaki alt tarafında da bir oda lazım dediğiniz zaman bu villamızda oda mevcut. Hemen o odaya da bir geçiş yapalım. Ve hemen alt kattaki odamıza geçiş yaptığımız zaman odalarımızda komple parke kullanılmış arkadaşlar. Yani geri kalan yani salon kısmı, hol olan yerlerimiz seramik zemin olup odalarımızda parke zemin kullanılmış ve parke zeminlerin renkleri de ciddi anlamda çok hoş olmuş. Aynı şekilde süpürgeliklerine kadar. Hemen bu odamızdan da kapımızı açtığımız zaman bahçe kısmına çıkışımız mevcut ve bütün her yerinde dışarıda da gösterdiğim gibi bu klima boruları bütün odalarına hatları çekili. Yani klimanızı ve ünitenizi aldığınız zaman klima üniteniz ve odalardaki yerleriniz hepsi hazır. Sadece gelip takılacak. O kadar bitmiş. Ve arkadaşlar hemen alt katı gezdik. Ben hemen üst kata geçiyorum. Alt katta tekrardan çok kısa bir tur atın. Üst katta buluşalım. Evet arkadaşlar, hemen üst katımıza geldiğimiz zaman üst katımızın holündeyiz şu anda. Holümüze böyle güzel bir masa koyulmuş arkadaşlar. Bu masamızın yani isterseniz çamaşır makinenizi buraya koyabilirsiniz. Burada ütünüzü, her şeyinizi yapabilmeniz için aparatif bir masa olmuş. Aynı şekilde işte deterjanınızdır, onun saklama alanında yapılmış. Hemen üst kattaki bu ortak kullanım banyomuzu göstermek istiyorum. Arkadaşlar oldukça geniş bir banyo yapılmış. Hemen şöyle duşakabinin içine girdiğim zaman Kocaman bir duşakabini. Ayrıca de bu kullanılan başlıkların hepsi de vitra arkadaşlar. Yani kaliteden hiçbir şekilde kaçmamış ev sahibimiz. Evet, buraya da havluluğumuza kadar düşünülmüş. Yani havlularımızı direkt buraya koyabilirsiniz. Kişisel bakım şeylerinize koyabilirsiniz. Hemen şöyle diğer bir misafir odamıza geçiş yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar bak, bütün odalarda yerler parke sistem kullanılmış. Yani parkeleri oldukça da güzel bir renk olarak kullanılan seçilmiş. Ve klima her odada dediğim gibi borularına kadar çekilmiş. Hiçbir şekilde avize yok. Her yerde spot ve led ışık uygulaması yapılmış. Hemen üst kattaki misafir odamızda da böyle küçük bir balkonu yapılmış. Yani buraya çıkıp güzel temiz havamızı, yani Akbük'ün havasıyla meşhur olduğunu zaten biliyorsunuz. Buraya bir sandalye koysanız bile burada oturup doğanın güzel tadını çıkartabilirsiniz orada oturaraktan da. Hemen burası da arkadaşlar, burası yatak odası olarak geçiyor ve ebeveyn banyosu da mevcut. Yatak odamız da oldukça geniş. Aynı şekilde ışıklandırma sistemleri, led ışık spotları kullanılmış. Aynı şekilde parkelerimiz ve klima hatlarına kadar çekili. Bu tarafımızda hemen kocaman bir balkon karşılıyor bizi. Hemen bu balkona da geçmek istiyorum. Balkonumuza geçtiğimiz zaman arkadaşlar oldukça uzun ve geniş bir balkon mevcut. Diğer odamızdan da buraya geçişimiz mevcut. İsterseniz buraya bir masa koyup buradan aynı şekilde havuzunuza, her yerinize sahip olarak bakış açınız var. Hemen yatak odamızdaki ebeveyn banyomuza geçtiğimizde, banyomuza geldiğimizde tuvaletimiz, lavabomuz, duşakabinimiz koyulmuş. Aynı şekilde bütün desenler bütün banyolarımızda mevcut ve ben oldukça çok da sevdim. Bu renk olarak hepsi birbirine uyumuş. Geldiğimiz zaman hemen üst kattaki 3. odamıza geçelim. Hemen 3. odamıza geldiğimiz zaman misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Yani buraya girdiğiniz zaman şu kısma 4-5 kapaklı rahat bir dolap sığar. Buraya da bazanızı, başlığınızı koyduğunuz zaman oldukça geniş bir odaya sahip. Ve bütün camlarımız da otomatik kepenklerimize kadar mevcuttur. Hemen şöyle örnek göstermek istiyorum. Hemen camında, balkon kapılarında hepsinde mevcut. Yani buradan başka bir yere gittiğiniz zaman güvenliğiniz için komple kapatıp istediğiniz yere gidebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Aynı şekilde o yan odadan da dediğim gibi çıkışı mevcut olan balkona geldiğimiz zaman aynı balkona çıkışımız mevcut. Bu balkondan da alt tarafındaki havuzunuza, otoparkınıza görüşüne sahipsiniz arkadaşlar. Ve ben şimdi arkadaşlar hemen aşağıya iniyorum. Siz hemen üst katta çok kısa bir tur attıktan sonra aşağıda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, tam müstakil villamızı gezdikten sonra artık kapanışa geçmeden önce de size çok kısa bir bilgi daha geçmek istiyorum. Arkadaşlar 4+1 330 metrekare arsa payına sahip olan 150 metrekarede net kullanım alanına sahip olan bu villamız, özel havuzunuz, otoparkınız, yani bu otoparka da rahatlıkla iki aracınız sığar. Onu da hemen özetini geçtikten sonra bizlere abone olmayı, bizlere bildirimlerinizi açmayı unutmuyoruz. Ve aşağıdaki numaralardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seyirler dileriz.